223 25 10 76 Furkan Kayaalp, Sayısal Elektronik Laboratuvarı, Deney 2, uygulama 1'den başlayıp devrelerimizi kuruyoruz şu anda. Evet, şurada malzemeleri seçtim. Uygulama 1'i yapıyorum şu anda. Bir tane direncimiz var. İki tane butonumuz mevcut. Bir tane ledimiz. Bir de 12 voltluk bir güç kaynağımız var. Şu şekilde malzemeleri seçtim ve birleşimini yapıyorum. Burası bize 12 volt verildiği için buradan 12 volt olarak değiştirdim. Direncimiz ise 1K verilmiş. Şu an uygulama 1 hazır. Şuraya bir voltmetre bağlıyoruz ölçüm yapabilmek için. Bir voltmetre bağladım ve butonları kapalı duruma getirdim. Şu anda simülasyonu çalıştırıyorum ve 2.23 volt bir değer buldum. Değerimiz raporumda da belirttiğim gibi aynı değer çıktı. Tekrar kapattım. Açtığımda ise burada 0 gözükmesi gerekiyor. Evet, bu şekilde. <coughs> Uygulama 1'in ikinci devresini çiziyorum şimdi. Anahtarlar paralel bağlanacak. Şu şekilde birleşimini yapıyorum.
Şu şekilde LED'i de devredeki gibi bağladım. Yine kapalı konuma getirdim. Direnç değerimiz ve 12 voltumuz aynı. Yine çalıştırdığımızda 2.23 volt değerini görüyoruz hocam. Uygulama 1 bu şekilde. 2'ye geçiyorum. Yine aynı değerler. Yine şurada butonlarımızın yerlerini değiştireceğiz. Şu şekilde döndürebiliyoruz. Proteus'u daha önce de kullandığım için bir sıkıntı yaşamadan çizimimi yapıyorum şu anda. Bağlantılarımı yapıyorum. Evet. Şurada bir diğer butonumuz mevcut. Şu şekilde. LED'imiz hazır. Yine aynı şekilde şurada yukarıdan birleştiriyoruz. Evet, şu anda hazırız. Şunu da tam olarak yukarıya alalım. Evet, şu an çalıştırdım ve 2.23'ü buldum. Bu kez bu konumda ise 0 volt. Bu şekilde Devam ediyorum. İkinci uygulamanın ikinci deneyine. Şöyle toplu seçebiliyoruz sanırım. Blok delete yaptığımızda silinebiliyor. Yine çeviriyoruz. Bir tane de burada. Tabii şu arayı biraz açalım. Evet. Şu şekilde yine 10K oldu. 1K yapıyoruz. Evet, almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Tamam, sorun değil. Tekrar şöyle koydum. Evet. Şu şekilde birleşimleri yapıyorum. A ve B butonlarımı koydum. LED'imi tekrar birleştiriyorum. Direncimin değerini düzelttim. Ve şu anda simülasyonu başlatabilirim. Başlattım ve yine 2.23 değerini buldum. Şöyle yapalım. B kapalı. Şu şekilde yine 2.23. İkisi de kapalı. Yine 2.23. Bu kez bunu açıyorum. Yine 2.23. Bunu açıp bunu kapatıyorum. Değerlerimiz doğru şekildeki gibi. Üçüncü deneyimizde ise sadece A butonumuz var.
Dikkatle yapıyorum tekrar. 0 volt. Şu şekilde yapıyorum. Ve 2.23'ü buluyoruz. Raporumda da belirttiğim gibi sonuçlar bu şekilde ve doğru. Proteus'u hızlı bir şekilde kullanıp verdiğiniz tüm uygulamaları yapmaya çalıştım. Saygılarımla.